Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu güzel renklerle tığ işi hem çok farklı hem de çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, başlamadan önce iplerimi de tanıtayım. İplerim kar topu bebe yünü. Tığımın numarası da bu şekilde iki nokta elli milimlik bir tığ kullanacağım. Evet, hemen şöyle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir çektim. İlk çekmiş olduğum zincire batıyorum ve burayı kaydırarak kapatıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir defa alıyorum ve halkamın içine batarak buraya bu şekilde bir tane trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine tekrar aldım. Halkamın içine batıyorum ve ikinci trabzanımı yapıyorum. Trabzanımı yaparken ipimi uzatıyorum arkadaşlar. Tekrar edeceğim. Bakın halkamın içine batıyorum. Çekiyorum. Bakın uzatıyorum. Daha sonra iki defa da çekiyorum. Tekrar ediyorum. beş tane trabzan yapacağız arkadaşlar. Evet, toplamda beş tane trabzanımızı yaptık. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş trabzan yaptık. Bu zincir olan kısımdan, zincir ve trabzan arasından batalım ve bu ipimizi, ilmeğimizi buraya çekelim arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonra bir zincir ile sabitleyelim. Evet, şimdi bakın burada trabzanlar var. Bu şekilde trabzan tepelerine batacağız. Bakın bu birinci trabzanımızdı. Bunun tepesine batıyorum. Çekiyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir, iki zincir çekiyorum ve burada sık iğne yaptığım yerde bakın dibinden batıyorum, iki katlı olarak çekiyorum ve kaydırıyorum. Tekrar göstereceğim arkadaşlar. Bakın bir sonrakine batıyorum. Trabzan tepesine battık. Çektik. Bir tane sık iğnemizi yaptık. Daha sonra bir, iki zincir çektik ve bakın burada dibinde bu şekilde iki tane ilmeğim var. Buna batarak çekiyorum ve kaydırıyorum.
Tekrar edelim. Bir yan tarafa geçiyoruz. Bakın bu şekilde bir, iki tane zincir çektik ve kaydırdık. Üçüncüyü yaptık. Dördüncüye geçelim. Evet, sık iğnemizi yaptık. İki zincirimizi çektik. Dibine batıyoruz ve kaydırıyoruz. Son olarak bakın bu son trabzan tepesine geldik. Evet, buraya sık iğnemizi yaptık. İki zincirimizi çektik ve burada da aynı şekilde kaydırdık. Evet, şöyle sayalım arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane yapmış olduk. Şimdi burada son olarak arkadaşlar bu orta kısma batacağız. Bakın bu orta kısma şöyle alttan batalım. Ve buraya sık iğnemizi yapıp iki zincirimizi çekip bırakalım. Evet. Bakın bu şekilde bir lale oluşturduk. Şimdi burada ipimizi burada bıraktık. Şu yine zincirin altından şöyle geçiyoruz. Bakın bu şekilde. Şöyle geçtik ve bu ilmeğimizi alıp bu tarafa geçirdim ve bir zincir çektim ve beyazla işimi tamamladım şimdilik. Şimdi yeşil ipimize geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım arkadaşlar. Yeşille devam edeceğiz. Şöyle ipimizi geçirdik. Daha sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın üzerine aldım ve bakın bu şekilde ortada bir boşluk var bakın. Bu ortadaki boşluktan batıyorum. Bu şekilde şu iplerimi de arada gizliyorum arkadaşlar ve bu şekilde uzatıyorum. bir. Tekrardan aynı yerden batıyorum. iki. Aynı yerden üç, dört, beş, altıyı tekrarlayalım. altı ve yedi. Evet, yedi tane ilmek topladım tığımın üzerine. Evet, şimdi bu ilmekleri göz kararı olarak dört defada çekelim arkadaşlar. Göz kararı çekeceğim ben. Bu şekilde bir, iki, üç ve dört. Bakın dört defada çektik. Bir zincir çekelim. Daha sonra buradan batalım ve sık iğne yapalım. bir. Bakın burada zincirler var. iki. Bu şekilde üç ve dört. dört tane sık iğnemizi yaptık. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Tığımızın üzerine iki defa alıyoruz. Ve burada bakın şu yeşil ipimizi keselim. Görüntü kirliliği olmasın.
Evet, yeşil ipimizi kestik. Beyaz ipimizi devam ettireceğiz. Buradaki şu küçük beyazı da kesebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Evet, buradaki beyaz ipimizi de alttan yürüteceğiz arkadaşlar. İki defa sardık ve bu halkamızın içine batıyoruz. Burada üçlü trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Tekrar ediyorum. İki defa dolu, doladım, pardon, ve halkamın içinden battım. Bir, iki, üç defa da çektim. İki taneyi yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum araya. Tekrardan iki defa doluyorum. Halkamın içinden batarak iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Dörde tamamlıyorum. Evet, bakın bir, iki, üç, dört. Bu şekilde. Şimdi yeşil ipimi bıraktım ve beyaz ipimle devam edeceğim. Beyaz ipimi bu şekilde geçirdim. Tığımın üzerine bir defa aldım. Bu yeşil ipimi de bu şekilde alttan yürüteceğim. Evet, uzattım ipimi ve ikili trabzan. Tığımın üzerine aldım. Halkamın içinden battım. İkili trabzan. beş tane yapalım arkadaşlar. dört ve beş. Bakın beş tane yaptık. Çıkardık ve buradan batıyoruz. Bakın şuradan battım. Çekiyorum. Kapatıyorum. Şimdi birinci trabzandan başlıyorum arkadaşlar. Yine iki zincir ve dibine batıyoruz ve kaydırıyoruz. Şimdi buradaki gibi beşe tamamlayalım. Evet arkadaşlar, buradaki laleyi de tamamladık. Şimdi bakın buradan şöyle arkadan batıyorum ve ortadan ipimi çıkarıyorum bu şekilde. Tığımı pardon ve ipimi şöyle çekiyorum. Bir zincir çekip burayı tamamlıyorum. Şimdi beyazı bıraktım ve yeşili aldım arkadaşlar. Yeşille devam edeceğiz. Evet, ipimi geçirdim ve yine bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın üzerine aldım ve bakın şu lalemin ortasından şuradan batıyorum. Arkadan çıkarıyorum. İpimi uzatıyorum. bir, aynı şekilde iki ve buradaki gibi yedi tane dolgu yapıp sonra dört defa da çekeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın bu lalemizi de tamamladık. Şimdi tığımızın üzerine iki defa alıyoruz ve buradaki ortada yapmış olduğumuz zincir halkanın içine batacağız. Şöyle batıyorum. bir, iki, üç defa da çektim. iki defa doladım. bir, iki, üç defa da çektim. Araya bir zincir çekiyorum. iki defa dolayıp aynı yerden tekrardan batıp iki tane daha yapıyorum arkadaşlar. Evet, böylece ikinci lalemiz de tamamlanmış oldu. Evet, şimdi buraya iki tane daha yapacağız arkadaşlar. Aynı şekilde bunu bırakıyoruz ve beyazla devam ediyoruz. İki lale daha yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın hepsini tamamladık. Dört tanesini aynı şekilde. Son olarak dört tane üçlü trabzanımı yaptım. Ve şimdi bakın tam şu zincirin bitiş noktasından sabitleyeceğim. Buradan sabitliyorum şöyle kaydırma tekniğiyle ve bir zincir çekip burada motifimi tamamlamış oluyorum. Evet, şimdi bir tane daha yapıp yaparken de birleştirme kısmını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu motifi de başladım. Şöyle ilmeklerimi topladım ve dört defa da çektikten sonra bir zincir çektim ve bıraktım. Şimdi bu motifimizin herhangi bir yerinden, herhangi bir kenar kısmından arkadaşlar batıyoruz ve şöyle çekiyoruz. Bir zincir çekelim, sabitleyelim. Daha sonra buradaki ilmeklerden batarak dört tane sık iğnemizi yapalım. üç ve dört. Tığımızın üzerine iki defa alalım ve bu kısma gelelim arkadaşlar. Üçlü trabzan yaptığımız kısma. İki tanesini yapalım. Bakın iki tanesini yaptık üçlü trabzanlarımızın ve daha sonra bir zincir çekip uzattık ve bu orta kısımdan birleştireceğiz. Bakın burada dört tane trabzanımız var. Bir tane zincir çekmiştik bu araya. Buradan battım ve şöyle ilmeğimi çektim. Daha sonra buraya da bir zincir çekiyorum. İki defa dolayıp modelimi yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet, üçlü trabzanımı yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Dörde tamamlıyorum. Evet, bakın bu şekilde birleştirmiş oldum. Şimdi bir tane daha yapıp bu kenardan birleştireceğim. Hemen beyaz ipime geçişimi yapıyorum. Şöyle ve buradan başlatıyorum arkadaşlar. Hemen lalemi yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, bakın ikinci lalemi de yaptım. Onu da şu köşeden birleştireceğim yine. Şöyle tam köşeden batalım. Çekelim arkadaşlar bu şekilde. Bir zincir çekip sonrasında yine buradaki sık iğnelerimizi yapıyoruz. dört tane, iki, üç, dört. Evet, bakın bu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi kalan iki taneyi yapıyoruz. Hiçbir yere birleştirme yapmadan. Şöyle birini göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde başladım. Evet. Böyle devam edecek arkadaşlar. Bunu da tamamlayalım. Daha sonra bir tane de buraya birleştirelim. Aynı şekilde arkadaşlar kare şeklinde yapalım. Son birleştirme için de tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın iki laleyi tamamladıktan sonra bu ikisini de yaptım. Daha sonra bir tane daha başladım ve burada birleştirdiğim gibi burada da birleştirdim ve tamamladım. Şimdi bunu farklı birleştireceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş noktadan birleştireceğiz. Hemen onu da göstereceğim. Şöyle ipimizi uzattık ve bu köşeden batıyorum. İlmeğimi çekeceğim. Evet, şöyle ilmeğimi çektim. Şimdi bir zincir çekip burada dört tane sık iğnemi yapacağım. bir, pardon, iki, üç ve dört. Tığımın üzerine iki defa alıp buradan devam edeceğim arkadaşlar. İki tanesini yaptıktan sonra bir zincir çekeceğim ve şu orta kısımdan, bakın orta kısımdan batıyorum ve bunu çekiyorum. Araya bir zincir çekelim. Pardon. Şöyle bir zincir çekelim. Tığımızın üzerine iki defa alıp kaldığımız yerden devam edelim. Evet, dörde tamamladık arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bir tane lalemizi yapıp buraya gelelim. Evet arkadaşlar, bakın bunu da yaptım. İkinci lalemi. Şimdi bu köşeden birleştireceğim. Bu köşede de tam şöyle orta kısmından batalım. Bu şekilde ve çekelim. Bir zincir çekip yine dört tane, buradaki dört tane sık iğnemizi yapalım arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört. Daha sonra yine devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın yine iki tane üçlü trabzanımı yaptım ve şu dörtlü trabzanın tam ortasından batıyorum. Bir zincir çekmiştik burada. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine iki defa alıp buraya üçlü trabzanımı tekrarlıyorum iki tane.
Evet ve bu şekilde son olarak arkadaşlar bir tane daha lale yapıp burayı birleştiriyoruz. Sonra diğer lalemizi de yapıp modelimizi tamamlıyoruz. Ben hemen kamera arkasında tamamlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın motifimizi tamamladık. Bu şekilde. Şimdi şöyle fıstık yaptım arkadaşlar, sarı. Siz istediğiniz renk yapabilirsiniz ya da bu işlemi yapmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Görüntüm netleşsin. Evet, şimdi bunu şöyle katladım. Dörtlü fıstık yaptım ben bu arada. Şöyle şuradan iplerini içeriye doğru alıyorum. Ve bakın bu şekilde oturttum tam orta kısmına. Ve arkadan bu iki ipi bağlayacağım. Kalanları da aynı şekilde yapıp tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, benim lalelerim tamamlandı. Bakın çok güzel bir model elde etmiş olduk. Bu modelden çok güzel battaniye olur arkadaşlar. Yan yana bir metre boyunda yapıp daha sonra üst kısmını yapmaya devam edebilirsiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.